Evet, taraflar stüdyoda Batuhan Yener'e 30 Haziran gecesi ne oldu? Onun hayatının son bulmasına neden olan olaylar ya da kişiler kimlerdir? Bu soruları soruyoruz. Dün söylemiştik, teknolojik veriler hayatımızda çok önemli bir yerde sevgili seyirciler. Artık hepimizin bir teknolojik ayak izi var. Bu ayak izi de bizim nerede, nasıl, ne zaman, hangi saat dilimlerinde, hangi alışkanlıklara sahibiz? Bulunduğumuz yerde ne kadar süre kaldık, ne kadar süre orada hareket halindeydik, değildik ya da bulunduğumuz, ifade ettiğimiz bir cümleyle teknolojik verinin çatışması durumunda olayla ilgili aslında gerçeği söylemediğimizde ortaya çıkıyor. Bu soruşturma kapsamında da Batuhan Yener'in ölümüyle ilgili şüpheli olarak aslında dosyada adı geçen boşanma aşamasında olduğu davaya boşanma duruşmasına çıktı ama kararın kesinleşmediği, hatta barıştığı eşi Türkan Yener var. HTS verileri çıktı. Dün yayını izleyebildin mi tamamını?
İzledim biraz, evet.
İzledin. Bunlar üzerinden aslında seninle konuşmak istiyoruz. Çünkü senin bize anlattığın, bütün günü dışarıda geçirdiğin, kısa bir süre eve geldiğiniz, ardından tekrar dışarı çıktığınız ve gece en son işte bir bakkala uğrayarak eve girdiğinize dair bir açıklaman vardı.
Evet.
Senin bu açıklamanla HTS verileri aslında örtüşmüyor.
Nasıl örtüşmüyor? Yani şöyle bir şey, 7'de zaten tekrar evden çıktık. Dışarıdaydık. 1 gibi de eve geldik.
Şimdi 15-18'de, hani 2'de çıktım demişsin ama 15-18'de evden çıkmışsınız.
Tamam.
Ardından saat 19.25'e kadar dışarıdaymışsınız.
Tamam.
Burası doğru aslında.
Evet.
Yani 2'de değil ama 1,5 saat sonra çıkmışsınız.
Tamam.
Bir zaman kaybı ya da zaman çelişkisi olabilir. Ama bu hareketiniz ya da söylediğiniz cümleyle sizin baz istasyonunda alınan o teknolojik veri birbirleriyle örtüşüyor.
İkimiz yan yanaydık zaten. İkimizin de aynı çıkar zaten büyük ihtimal HTS kayıtları. Yani hep beraberdik. Hiç ayrılmadık ki.
Ama 19.25'te eve giriş yapıyorsunuz. Eve giriş yaptığınızı nereden anlıyoruz? Batuhan'ın bulunduğu nokta Saadettin Yalım Caddesi üzerindeki bir nokta. Yani tam bulunduğu sokak ve cadde adıyla GPRS verisi deniliyor buna.
Hı hı.
Yani evde olduğunu o sabit noktadan Saadettin Yalım Caddesi üzerinden alabiliyoruz. Ama senin söylediğinin dışındaki başka bir durum var ki siz 19.25'te ya da 19'da tekrar dışarı çıkıp gece geldiğinizi söylemiştiniz.
Ama biz o gün ne yaptığımızı neyse onu söyledim zaten.
Tamam ama siz 19.25'te eve girdikten sonra saat 23.30'a kadar evden hiç çıkmamışsınız. Hemen bunu şöyle anlatayım sana.
Nasıl oluyor?
İlk önce sabah verisine bir gelebilir miyiz?
Mesela 15-18'de burası Batuhan'ın evi.
Tamam.
Tam apartmanının gerçek şeyde de, görüntüde de, gerçek noktada da Batuhan evi burası. Siz 15-18'de bu evden hareket halindesiniz. Caddelerden, sokaklardan geçiyorsunuz. Fethiye Caddesi üzerinden 4 saat boyunca İzmir Kent Meydanı dediğimiz bir yerdesiniz. Kafeye gittik, kafede oturduk, sohbet ettik, bir şeyler yedik, içtik dediğiniz yer burası.
Tamam. Orası doğru.
Siz burada bulundunuz, 4 saat boyunca kaldınız, bir şeyler yedip içtiniz. Ama şunu bilmiyoruz. Banka kartlarında hani bu bölgede harcanan bir ödeme kaydı var mı?
Yok.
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 Bu durumda
Sen nereden biliyorsun be? Sen nereden biliyorsun?
çünkü
Ya düzgün konuş, önüne bak. Varoş.
şöyle bilebilirler. Hemen sor o zaman.
Profesör Doktor Kenan Bey yine gelmişsin, yine gel.
Önüne bak, önüne, oraya bak.
Yine beni rahatsız ettin ya. Kene gibi yapıştınız ha. Vallahi yapıştınız kene gibi ha. Bir salın artık beni ya.
Hemen sorayım Kenan Bey ve Yasemin Hanım. Maktulün annesi ve dayısı olarak bu süre içerisinde soruşturma ile ilgili tüm süreci takip eden aile üyeleri ve yakınlar olarak Batuhan Yener'in kredi kartlarının dökümleri sizin aile olarak elinizde mi?
Evet.
Elinizde olan bilgilerde 4 saat orada kaldıkları süre içerisinde o saat diliminde Batuhan Yener'in bir banka kartı, bir kredi kartından ya da bir sanal kart uygulamasından harcanmış Kocaeli'ndeki bir bölgeyi, bir kafeyi işaret ediyor mu, gösteriyor mu?
Elimdeki belgelere göre hiçbir kredi kartına ödeme yapılmamış.
Ödeme yapılmamış.
Yok.
Hangi belgeler? Göster de biz de görelim.
Sana hesap vermiyorum ben.
Göster biz de görelim belgeleri.
Ben gerekli yerlere teslim ettim.
Burada her geçen gün şey yazıyor.
Sen saldırmaya mı geldin?
Her geçen gün burada çember daralıyor, çember daralıyor
Sen saldırmaya mı geldin?
Bırak, bırak saldırsın, bırak saldırsın, bırak yalan söylesin, bırak.
yazıyor. Ne alaka? Ne alaka? Her geçen gün burada çember daralıyor.
Esra Hanım, ben yetkili yerlere teslim
Bir şeyler yazılıyor.
Esra Hanım'a.
Kenan Bey, sonra o ilk günlerde sizi görmenin dışında size herhangi bir suçla itham etmediler. Ama Batuhan'ın yanında bulunan kişi olarak Batuhan'ın başına ne geldiği sorusunun cevabını size verdiler. Öfkeyle, kızgınlıkla, evladını kaybetmiş olmanın acısıyla bir takım ilk başlarda ithamlarda bulundular. Bunlar da daha çok duygusal ithamlar diyebiliriz. Sonrasında bir daha ağızlarından size yönelik sizin katil olduğunuzu ifade eden bir açıklama çıkmadı.
Evladını evet kaybetmiş olabilir. Ben burada saygı duyuyorum. Ona bir sözüm yok ama
Sen mi saygı duyuyorsun? Sen şikayetçi ol. Ben diyorum.
diyemezsin.
Ben diyorum.
Tamam de devam et o zaman böyle.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Devam et böyle.
Hayatım, maddiyatım yettiği süre boyunca seni içeri attıracağım.
Sen kimsin ki?
Görürsün bak, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de gideceğim.
Sen kimsin ki? Sen kimsin ki?
Görürsün. Görürsün.
Sen kimsin?
Kim oldum?
Profesör Doktor Kenan Bey'din sen, pardon.
Sen de Türkan Koç'sun.
Sen kendine çok güveniyorsun sen
Bir sus ya, sus sus sus.
Sen de Türkan
Aha.
maşallah yani.
Koç'sun.
Bak hayatım yettiği süre boyunca.
Bak ben de kendime güveniyorum, geliyorum işte. Ama beni bir salın artık. Bak vallahi yapıştınız ya. Beni bir salın artık ya.
Ya Allah'ın boş insanı. Benim buraya her boş insan.
Vallahi ben geldim buraya. Tatile gidiyordum, sizin yüzünüzden geri geldim ya. Beni bir sal ya.
Tatil.
Nereye tatile gidiyordunuz?
Bodrum'a tatile gidecektim.
Bu da süpermiş ya.
Ha.
Bu da süpermiş.
Ya ben bu karakter yoksunuyla muhatap bile olmak istemiyorum ya.
Niye gitmeyeyim? İzin mi alacağım sizden? İzin mi alacağım sizden?
Ya karakter yoksunusun. Ya gidip dün şey yaptın mı?
Döndüm.
Kim götürecek tatile?
Dersini çalıştın mı?
Kendim gidecek.
Dersini çalıştın mı?
Ne derse?
He? Gittin mi avukatına Çağlayan'da?
Ne derse?
He?
Of çok boş yapıyorsunuz ya.
Hangi? He?
Neler
Türkan.
Ya
konuşmuşsunuz vallahi ya.
Bırak canım.
Ayıptır ya.
Türkan Koç diyorsunuz ama çok acı söyleyeyim. Türkan Yener.
Kararı elinde.
Evet, Türkan Yener.
Türkan hala Yener.
Türkan Yener diyeceksiniz, evet.
Hayır, o soyadı taşımaya
Anladın mı?
ya tamam uzatma.
layık değil. O yüzden Koç.
Türkan Koç demeyeceksin, Türkan Yener diyeceksin
Anladım. Türkan,
Değilsin, değilsin.
hanımefendi.
Asla olamazsın.
Diyeceksin. Bak E-Devlet'te Türkan Yener yazıyor.
Değilsin. Bende var o evrak.
Yani bir dakika dur.
Ben çocuğumun soyadını senden aldım.
İstediğin kadar kabul etme. Türkan Yener'im ben.
Temizlendi benim çocuğumun soyadı.
Bu kadar basit. Eşimin soyadını taşıyorum.
Çocuğumun soyadı temizlendi. Ben kararı aldım.
Eşimin soyadını taşıyorum.
Koç değilsin sen. Sen koçsun, genel değilsin. Asla da olamazsın.
İstediğin kadar şey yapsam da.
Ya adam...
Ben aldım evrağını.
Ya bir dur. Adam değilsin dediğin adamın soyadını niye taşıyorsun?
Kararı aldım.
Sen adam değilsin dediğin adamın soyadını niye taşıyorsun?
Ha, bu senin iddiaların. Senin iddiaların, hadi boş yapma burada.
İddiam değil bak şu anda çıkartır gösteririm kalırsın.
Boş yapma burada.
Ne cevap vereceksin çok merak ediyorum.
Sen beni niye çağırdın onu söyle ya.
He?
Sen beni niye çağırdın?
Cevap versene bu ETS'lere.
Dünden beri bir şeyler konuşuyorsun.
He?
Ben yokken meydanı boş buluyorsunuz.
Cevap versene ETS'lere.
Her şeyi söylüyorsun.
Cevap ver.
Niye çağırıyorsun mesela beni?
HTS'ye cevap ver. HTS'ye cevap ver.
Türkan buraya gel. Niye geleyim? Neden söyle bana?
HTS'ye cevap ver.
Neden geleyim mesela?
Cevap ver diye geliyorum. Senin...
Şimdiye kadar niye geldin?
La, senin o...
Kendini göstermek için mi
Allah'ım ya Rabbim.
Ya atır ya.
geldin? He?
Ay hemen kalk kalk.
Hayırdır senin derdin ne?
Hemen kalk hemen.
He?
Hemen hemen ayaklan, hemen ayaklan.
Her sorduğum soruya cevap vereceğim.
Atır.
Terbiyesiz, ahlaksız.
Hemen ayaklan.
Senin o
şimdi
Hemen ayaklan.
Gösteriş yapmaya mı geliyorsun?
muşmula suratını görmeye gelmiyoruz ha.
Ayaklan ayaklan böyle.
Ne dedin bana?
Tiyatro mu çekiyorsun?
fiziksel görüntüyle ilgili yorum yapmayalım.
Ne dedin bana? Çağırdın geldim. Geldiysen cevap vereceksin. Gösteriş yapmaya mı
Şimdi hemen sormak
Yo, cevap
geldin?
istiyorum.
vermek zorunda değilim.
He?
Öyle bir mecburiyetim yok.
Terbiyesiz.
Öyle bir mecburiyetim
Vereceksin.
Bu kadar
yok.
Ahlaksız, mecbursun.
hengamenin arasında
Ben annesiyim.
Sen kimsin?
Ben annesiyim.
Gider polise, savcıya şey yaparım.
Bir dakika. Tamam niye geliyorsun?
Sen kimsin ki?
O zaman niye geliyorsun?
Çağırdınız geldim yine.
Ya cevap vermeye gelmiyor musun? Biz soru soracağız, cevap ver diye geliyoruz.
Gidebilirim.
He?
Çıkayım gideyim yani.
E çık bana ne? Allah Allah.
Tamam çıkayım gideyim.
şimdi oturun lütfen.
Suçlusun. Kaçan sensin.
Çıkayım gideyim yani.
Senin yüzüne mi?
Oturun.
Ya kaybol.
Kayıtlarını konuşurken konu gidiyor, başka yerlere gidiyor.
Esra Hanım evrağı sordunuz, cevap verdim.
Öncelikle şu tatil konusunu konuşmak istiyorum. <laughs> Hani her şeyin yeri.
Dur sen ya.
Ne kadar çok özlemişsiniz beni ya. Zor
Türkan Hanım, Türkan Hanım
Çok sorma.
beklemişsiniz yani gelmemi.
gerçekten tatile mi gidecektiniz?
Gerçekten tatile mi gidecektiniz?
Bodrum'a gidecek.
Hayır, bu yani bu tatil ihtiyacı ya da tatilin bu kadar böylesi bir zamanda tatil yapma duygunuzu
Kafamı dağıtmaya gidecektim Esra abla. Kafamı dağıtmaya gidecektim.
kim hareketlendirdi açıkçası çok merak ediyorum.
Kafa bırakmadılar.
Doğru, travmalarını
Kafa bırakmadılar çünkü. Kafa bırakmadılar.
Ya.
atlayamadın daha.
Kafa bırakmadılar.
Şimdi tatile gidecek bile olsanız
Daha travmalarını atlatamadın.
Sus Allah aşkına, boş yapma.
Doğru.
tatile gideceğim bile demeyin.
Boş yapıyorum.
Çünkü burada eşinizin, sevdiğiniz söylediğiniz eşinizin ölümünü konuşurken bu ölümün arasına tatil hiç yakışmıyor. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.